Hepinize Teknovo'dan merhabalar. Bu videomuzda iPhone'da mesaj efektini nasıl yaparız? Nasıl mesajlı efekt gönderebiliriz? Bunu inceleyeceğiz hep birlikte. Başlayalım arkadaşlar. Hemen telefonumuzu yansıtıyoruz. Yeni film
Kaydediyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle alayım ben. Mesajlar uygulamamıza giriyoruz. Hemen ben e, aktif bir numara seçmiyorum gönderebileceğim. Sadece size göstermek amaçlı arkadaşlar. Rastgele bir mesaj giriyoruz arkadaşlar. Ve gönder, şuradaki, şöyle geri diyorum. Şuradaki gönder butonumuz var. Ona basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi efektler geliyor arkadaşlar. Çarpma, sertçe, hafifçe, görünmez mürekkep. Hızlıca bunları göstereceğim size. Çarpma böyle, sertçe böyle, hafifçe biraz daha hafif. Görünmez mürekkebi de size şöyle göstermek istiyorum. Yine göndermek için şuradaki gönderme butonuna basıyoruz arkadaşlar. Normal mesaj gönderir gibi. Ve tıkladığımızda gördüğünüz gibi mesaj görünmez. Ama bunu nasıl görünür hale getirebiliriz? Ben tabi aktif bir numara seçmediğim için gönderilmedi. Şöyle elimizi üstüne kazıyoruz arkadaşlar. Ya da elimizi üstünde yavaşça kaydırıyoruz ve açılıyor mesaj. Yine rastgele bir mesaj giriyorum ve basılı tutuyorum. Bunları gösterdim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurada efektle gönder yazısının altında balon var. Biz balondayız şu an. Ekrana tıklıyoruz. Ekrana tıkladık ve gördüğünüz gibi burada şöyle büyüteyim arkadaşlar. Daha rahat olması için. Şunu da şuraya kaydırayım. Gördüğünüz gibi bir sürü efekt var burada. Bu efektimiz ne? Yankıyla gönder efekti. Gönderdiğiniz mesaj yankılanıyor arkadaşlar. Birçok kez tekrar ediyor arka planda. Ve kaydırıyorum. Spot ışığıyla gönder. Gönderdiğiniz mesajın spot ışığıyla sizi karşılıyor. Balonlarla gönder. Arka planda balonlar yükseliyor. Mesajın değiştiriyorum. Diğer efektimiz konfetiler yağıyor aşağı doğru. Bir diğeri mesajınızdan bir kalp çıkıyor ve yukarı doğru süzülüyor arkadaşlar. Çok güzel bir efekttir. Sevdiğim efektlerden biri ve en sevdiğim efekt arkadaşlar lazer ile gönder. Bu lazer her bir e, titreşim sağlıyor arkadaşlar. Her bir renk değişiminde çok güzel bir izlenim veriyor size. Havai fişek yine çok güzel. Kayan yıldız muhteşem arkadaşlar. Hepsinde bunların titreşimle size bir feedback, bir geri dönüş, bir his, hissiyat veriyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Arkadaşlar böyle bir e, imkan sunulmuş size. İnanın kullanın bence. Karşınızda iPhone kullanıcısı, bir iOS kullanıcısı insan varsa lütfen kullanın bence. Gerçekten çok güzel oluyor. Kutlamalarla gönder. Bu çok, yani bunun titreşimleri o kadar güzel ki, o kadar hissiyat veriyor ki.
E bunu lütfen deneyin ya. Gerçekten elinizde hissediyorsunuz yani mesajın o görüntüyle bağdaşıyor. Gerçekten çok güzel. E tekrar şöyle hızlıca basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi burada bir efektler var. Bir de ekran, ekrana tıkladığımızda burada birçok efekt var arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçeyim. Zaten gösterdim detaylı. Siz de deneyin lütfen. Lütfen kullanın. Gerçekten e, mükemmel hissiyat veriyor ve mükemmel bir şey yani. Hani böyle bir imkan sunulmuş. Dediğim gibi daha önce kullanın. Karşınızda ama iOS e, bir telefonu, iOS işletim sistemine sahip bir telefonu, iPhone olan bir insan olması gerekiyor. Bir kullanıcı olması gerekiyor. E, bunu dikkate alarak kullanın. Aksi takdirde olmayacaktır. E, lütfen kendinize iyi bakın. E, like atıp abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Böyle birçok e, insanlara katkı sağlayabilecek videolar gelecek. Lütfen kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.